Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan şey yapacağız. Eyes kendi hayaletin modu kabusta oynayacağız. Git. Şimdi kendi hayaletin modunu bir açalım. Standart. Sonsuz var. Üç boyutlu mod. Neyse artık. Şunu şöyle al. Tamam. Ben zaten şeyi fotoğrafı ayarlamıştım. İzin ver. Bak. Bir fotoğraf seçelim şuradan. Nerede o? Burada. Kamera. Bu. Bu nasıl oldu? Yakınlaştır. <laughs> Evet, bugün kendimizden kaçacağız. Tipe bak. Oğlum, Eyes'in kendi karakterinden daha korkunç oldu bu. Şimdi bir ses ayarlayalım. Sesi gelmiyor ama. Hadi bakalım bir deneyelim. Oyna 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 oyna. Kabus modunda kendi hayaletimiz modu. Evet, 30 tane. Önceden Eyes videoları çekiyordum. Mal gibi hepsini sildim. Neden bilmiyorum. Gideceğim. Eyes çok izleniyordu o zaman. 20-28 izleniyordu. Bu ne amına şey ya. 2-3 3-4 izleniyoruz ya. Neyse hadi başlayalım. Oha, hassasiyete bak. Uçmuş. Böyle iyi. Koş koş koş. Şöyle ben biliyorum bu oyunu. Bu arada sıkıntı şu. Ses gelmeyecek bana. Size geliyor mu bilmiyorum. Size geliyorsa biraz kısayım. Çünkü kendimi duymuyorum. Demek ki size geliyor. Şöyle. Şunu fulle. Hala gelmiyor ses. Neyse. Şimdi burayı açtık mı açtık. Şurayı bir daha açmayacağım buraları. Zaten bir bok çıkmıyor. Korktum. Merdivenmiş. Ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum. Bir tane göz yeterli. Tabii hileli olduğu için bir tane göz yeterli oluyor. Bak bir tane var ya şu an. Şurada. Şurada bir tane var ya. Kullandım. Şu an neredeymiş? Üst katta. Bak iki tane oldu. Normalde bitmesi gerekiyor.
Gözüm simsiyah ama yapacak bir şey yok. Neredesin? Üst katta geziniyorsun kardeş. Şuraya geçebilir miyim? Geçtim. Evet. Altıma sıçtım. Neyse. Burayı açmayacağım zaten. Buradan bir bok çıkmaz. Bak şimdi. Buradan bir şey çıkarsa benim adım Yasin değil lan. Bak ne dedim ben? Tipe bak. Of. Ya bak götümü yırttım, 5 tane verdi. Şey 5 tane diyorum, bir tane verdi. Canavar konumunu görmek için ya. Çok hızlı okuyorum bak. Canavarın kullan. Benim hızlı okuma tekniğim var. Resimlere bak geç tekniği. Resimlere baktım mesela, anladım. Gözleri alacağız ya. Şöyle. Hemen buradan bir bok çıkmadı aynen. Zaten bir bok çıkmıyor ki, sadece buradan çıkıyor. İlk odadan bir tane aldık, lanet olası. Bakalım. Üst kata mı çıkıyorsun acaba? Üst katta. Ne? Yanımda. Heh, gitti. Yakınlarda olduğunda ışık yanıp söylüyor. Demek ki ışık yanıp ışık bış bış. Onu Türkçe'ye unuttumdur. Işıklar düzeldiğine göre gidebilirsin. Şunu al, bunu al. Zaten almaya gerek yok ya. Ya gözleri almaya gerek yok da. Nerede? Alt katta. Alt kattaymış. Bas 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 bas. Tamam. Kabus modu çok seviyorum. Oyun sarıyor abi. Sarıyor. Bir de altıma situation. Burada bir şey çıkmıyor zaten. Açmaya gerek yok. Ama zaten açmışım, lanet olası. Burası zaten açılmıyor. Açılıyor da ben açmadım. Geldi. Yok gelmedi. Yakınlarda olduğunda ışıklara bakacağım. Nerede? Merhaba dost. Beni bok yakalarsın. Geliyor mu lan? Bir dakika. Tamam.
Bana doğru geliyormuş, benim haberim yok. Işıklar güzel mi? Işıklar güzelse şöyle durayım ki yüzüm az bir şey görünsün yani. <laughs> Bu ne lan? Hastane sınıfı ilk yardım çantası. İlk yardım çantasının çamaşır makinesinde ne işi var acaba? Ne kadar saçma bir insansınız siz. Gene yarım duruyorum ya. Ben ne zaman ES oynasam yarım duruyorum. Orta katta koş. Al bunu. Kaç. Koş koş. Koş. ES'i seviyorsunuz. Neden? Bu arada siz beni izliyorsunuz biliyorum. Biliyorsunuz siz. Ben size diyorum ha. Size diyorum. İzleyicilere değil. O kuzene, iki gerizekalı kuzene diyorum. Allah sizin bin belanızı versin. Videolarımı izleyin izleyin. Dalga geçin benimle, değil mi? Hayalimi gerçekleştirmeye çalışıyorum ben. Benim hayalim YouTuber olmak. Şunu aç. Açamadık. Nerede? Üst katta mı? Bir yerden gelecek. %500 buradan gelecek. Hazırda tuttum ellerimi. Ya ben niye bekliyorum? Direkt şuradan yardırayım ya. Kapı kendi kendine açıldı. Yanımdan geçti. Aşağıdaymış, ben şekil yapıyorum. Orada hiç iyi şeyler yaşanmamış. Ve orada domatese basılmış. Şey, boyaya basılmış değil mi lan o? O kan değil. O boyaya basılmış minik bir el. Ve boyası akmış altında. Ya kapı durduk yere açılıyor. Ben açmıyorum. Bak şu an ben açtım. Neyse. Bunu açınca buraya yaklaş. Ha. Korkan adamın çocuğu olmaz lan. Korkan adamın çocuğu olmaz. Işıklar yanıp söndü. Ha, aşağıya iniyor, tamam. Altımıza sıçmamıza gerek yok ya. Değil mi? Aşağı iniyor değil mi? Değil mi kanka, aşağıya iniyorsun. Allah senin belanı versin. Öcü diye. Lan ne istiyorsun benim olduğum kattan? Ne istiyorsun? Al bunu. Al bunu da. Ben ne yapıyorum?
Bas. Uf, duvarmış, altıma sıçtım. Yani burada normalde 5-6 tane olur. Bu sefer bitireceğiz E'si. Bir ara zaten ben Pixel modda her yerde pipi varmış gibi her yeri sansürlemişlerdi. Tamam mı? Pixel modda bitirmiştim. Eğer Pixel modu bir daha oynayacağım. Az sonra. Uf, altıma sıçtım ya, gözmüş. Ben de ondan sınırsız var kardeş. Bak. 25 tane oldu. Dur. Şimdi size bir şey yapacağım. Tamam, böyle kalsın. Şurayı görüyorsunuz. Evet, neredeymiş bu, alt katta? Yoksa üst katta mı? <gasps> Üst kattaymış. Mantığımız şey. Testerlerim patladı. Pardon. Hiç bu kadar bağırmamıştım ya. Şunu alsam izinin olur mu acaba? Şurayı açsam, şunu alsam. İzin verdi lan, pardon. Buraya geliyor mu gidiyor mu? Oğlum alt katta, ha zaten alt kata indi gördünüz. Ya üst katı sömürdük diye biliyorum ben şu anda. Çünkü haritayı ezbere biliyorum ben. Eski oyun. Ya üst kata geleceksin değil mi? %1 milyon bak üst kata gelecek. Ya bak ne dedim ben ya, ne dedim ben? Ne dedim? <laughs> Direkt önüme atladı. Bir an altıma sıçtım. Ya ne ara 11 dakika oluyor. Neyse öleyim, kapatırım. Böyle oynayacağım. Abi altıma sıçtı. O ne? O ne? Tipe bak. <laughs> Bak. Kaç tane buldum? Kaç tane buldum? Niye 9 tane? Ama sınırsızı var bende zaten, hileli. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.